Merhaba arkadaşlar, Nisan ayında yengeç ve yükselen yengeç burçlarını konuşuyoruz. Yengeç burcu arkadaşlar bizim yüzümüz ne zaman gülecek deyip duruyorlardı. Nisan ayı bence çok güzel bir ay onlar için. Hemen başlıyorum. beş Nisan'da, Nisan ayına girer girmez Koç burcunda bir yeni ay var arkadaşlar. Bu bizim kariyer alanımızda gerçekleşiyor. Dolayısıyla iş sahibi olmayı bekleyen yengeç burcu arkadaşlarımızın bu süreçte iş sahibi olmalarını bekleyebilirim ben. E, güzel fırsatlar karşımıza gelecek durumda. E, iş sahibi olan, kariyerinde bir takım değişikliklere yönelmek isteyen arkadaşlarımız varsa onlar için de gene ideal bir e, süreç, e, yeni fırsatların karşımıza gelmesi, şartları şu ankinden çok daha iyi bir takım e, kariyer planlarının karşımıza çıkması gene bu süreçte e, mümkündür diyebilirim. E, Nisan ayının ortalarında Merkür'ün de Koç burcuna geçmesi, yani kariyer alanımıza geçmesi, kariyerimizde kendimiz için istediğimiz, e, risk alıp cesaret göstermemiz gereken yeni iş ve projelere imza atabileceğimizi, fikir ve düşüncelerimizi etkili bir şekilde ortaya koyabileceğimizi gösteriyor. Kendi işimizi yapmayı planlıyorsak gene çok güzel ortaklıklar, yeni ticari iş birliktelikleri söz konusu olabilir arkadaşlar. E, Terazi burcunda bir dolunay var on dokuz Nisan tarihinde. E, bu da bizim ev, aile ve yerleşim alanımızda gerçekleşiyor. E, aslında yirmi bir Mart'ta da benzeri bir e, dolunay gerçekleşmişti. Aynı temalarda yer alan bu ikinci dolunayda yirmi bir Mart itibariyle çözemediğimiz sıkıntı ve sorunlar varsa, özellikle ev, aile, taşınma, yer değiştirme konuları, kariyer planlarıyla ikisi arasında bunların artık sonuca bağlanmasını bekleyebilirim ben. Belki bir iş değişikliği e, sebebiyle taşınma durumu söz konusu olabilir ya da artık hani yaşadığınız yerden sıkılıp başka bir yere taşınmak istiyorsunuzdur. Oraya gidip bu e, sayede elde edebileceğiniz yeni bir kariyer planına imza atabilirsiniz. E, tamamıyla iş ve yer değiştirme konusunda, yeni bir aile yaşamı konusunda e, oldukça güzel e, etkilerin söz konusu olduğunu söyleyeyim. E, Dolunay'ın hemen ardından Venüs de Koç burcuna geçiş yapıyor. Kariyer alanımıza geçiş yapıyor. Venüs her ne kadar Koç burcunda zararda da olsa hani finansal anlamda e, bize fayda sağlayacak bir takım kariyer planlarını gündeme getirecektir. Yetenek ve becerilerimizi kariyerimizde oldukça etkili bir şekilde ortaya koyma şansını da bize verecektir arkadaşlar. E, Nisan'ın son haftasına geldiğimde ise geldiğimizde ise Güneş'in Boğa burcuna geçişi söz konusu. Boğa burcu bizim adımıza sosyal çevre ve arkadaşlıklar ortamı ama öte yandan da kariyer kazançlarını ifade ediyor. Güneş'in bu alanda parlayacak olması kariyer kazançlarımızda artışı aslında destekler nitelikte çalışıyor. Sosyal çevremizde ve arkadaşlarımızla da oldukça etkili ve güzel projeler ortaya koyabiliriz. Sosyal çevremizi genişletmek, yeni arkadaşlık ortamlarına katılmak bu dönemde oldukça güzel fırsatları beraberinde getirecektir. Çünkü Güneş Boğa burcuna geçer geçmez Uranüs'le kavuşum gerçekleştiriyor. Dolayısıyla ani beklenmeyen e, güzel sürprizli e, zamanların, hani sosyal çevremizde ve arkadaşlarımızda bulunmaz fırsatların e, önümüze gelmesini bekleyebilirim. E, Nisan'ı kısaca özetlemem gerekirse Nisan'ın ilk yarısı tamamıyla yeni kariyer planları üzerine kurulu. İş sahibi olmayan arkadaşlarımızın iş bulacağı, iş sahibi olanların e, belki kariyerlerinde bir basamak üste e, çıkacakları ya da finansal anlamda daha e, iyi imkanlara kavuşacakları yeni işler bulmaları veya belki emekliye ayrılmayı düşünüyorsunuzdur, kendi işinizi yapmayı düşünüyorsunuzdur. Bununla ilgili de güzel fırsatların geleceği bir süreci işaret ediyor. Terazi dolunayı var Nisan ayı ortasında. Bu dolunayla birlikte ev, aile ve yerleşim konularında bir takım gelişmeler söz konusu olacak. Belki kariyer planlarıyla doğru orantılı olarak bir taşınma söz konusu olabilir ya da taşınma kaynaklı bir kariyer başlangıcı söz konusu olabilir. E, ardından Venüs de Koç burcuna geçiyor demiştim. Kariyerde yetenek ve becerilerimizi sergileyeceğimiz, kazançlarımızı arttırabileceğimiz bereket sürmekte. Ee, Nisan'ın son haftasında ise Güneş Boğa burcuna geçiş yapıyor. Sosyal çevre ve arkadaşlıklarımızın hareketleneceği, kendimizi daha fazla, daha iyi ifade edebileceğimiz bir dönem başlıyor. Kariyer kazançları olması, aynı alanın büyük şans evi olması, finansal anlamda gene destekleyici etkilerin karşımıza gelmesine yardımcı olacaktır arkadaşlar. Şimdiden hepinize harika bir Nisan ayı diliyorum. Haftalık bazda e, ilgili hafta geldiğinde zaten tüm bu etkileşimleri detaylıca konuşuyor oluruz. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.